Bekle.
Gel oğlum gel gel gel. Gel gel oğlum bak gel. Gel. Gel.
Bekle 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 bekle.
Gel.
Oo, yavrum.
Oğlum bakayım.
Oo. Hey, gel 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 gel. Gel yavrum gel gel.
Gel gel gitme gel.
Aha bak orada orada dur bekle. Anası geliyor lan, anası geliyor.
Geliyor geliyor geliyor.
Bekle bekle bekle. Gel gel. Gel gel bekle. Gel gel. Gel gel gel. Bekle bekle.
Gel gel.
Ana vuruyor vuruyor. Ha ha ha.
Ya bin arabaya hadi ya. Hoşuma gitti lan benim.
Aha bak bakıyor bakıyor bakıyor.
Güle gel gel baba. Gel oğlum gel. Gel.
Gel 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 gel.
Anası geliyor. Nerede?
Ha?
Nerede o? Arkadaşlar taksiyede durduk.
Evet. Ayıyı naklen yayın.
Nerede durduk? Hadi gidelim.
Hadi gidelim yeter.
Taksiyede durduk arkadaşlar vallahi.